Merhabalar, benim adım Hilal Can Akkor ve Hedefine Kitlen kursunun bilinçaltının hedefine etkisi modülüne hoş geldin. Sanırız ki sadece bilincimiz kontrolü elde tutar. Bu kursun daha baştaki modüllerinde demiştim ki eğer düşüncelerimizi kontrol altına alıp daha olumlu, daha kendimize güvenli düşünceler seçersek hayallerimize ulaşmamızın mümkünatı artar. Fakat bugün dikkatini biraz da bilinçaltına çekmek isterim. Bilinçaltı otomatik pilot gibi düşünebiliriz aslında. Bizi hayatta tutmak için veya bizi hayal kırıklıklarından korumak için alttan alttan bilinçli halimiz ile çok da fark etmediğimiz sinyalleri gönderir ve böylelikle bizi konfor alanımızda tutmayı sağlar ya da başarır, nereden baktığımızla alakalı. Bu normalde çok iyi bir şey. Ama eğer biz bir hayale veya hedefe ulaşmak istiyorsak, yani hayatımızda bir değişiklik yapmak istiyorsak, bazen de rahatlığımızdan feragat edip bazı sıkıntılar yaşamamız gerekebilir. Sıkıntı derken acı çekelim, ancak hayallerimize öyle ulaşırız gibi arabesk bir kafa yaratmak istemem. Sıkıntı derken şunu kastediyorum. Yani bir şey hayatımıza gelsin istiyoruz ama bunun için saatlerimizi verip yeni bir şey öğrenmemiz gerekebilir. Bazıları için bu bir sıkıntı da olabilir. Çünkü vakit ayırmak başka şeyden fedakarlık etmek demek olabilir. Ya da en bilinen sıkıntı, kilo vermek için sevdiğin o künefeyi, o güzelim böreği yememen lazım. Ki bu bir sıkıntı. Ay ağzım sulandı. Olsa da yesek. Her neyse işte uzatmayayım. Bilinçaltını biraz dürtüklememiz gerek kısacası. Ki bize yarattığı o sınırları zorlayalım ve hatta mümkünse yıkalım. Hayalimizle ilgili. İşte bunun için çok güzel bir metot öğrendim ve bunu seninle paylaşmak için sabırsızlanıyorum açıkçası. O da hayalin arkasındaki hayal. Geçen bölümün videosunda, yani geçen modülün videosunda aslında yavaş yavaş buraya rotamızı çevirmiştik. Neden bu hayali istediğini ilk yolculuğunda bakmaya başlamıştın. Şimdi başka bir açı ile zenginleştirip bilinçaltını da bu yolculukta bizimle olmasına ikna edeceğiz seninle beraber. Çok heyecanlı.
Hayalini genişleteceğiz aslında. Yine kendimden örnek verip seni biraz sıkayım mı? Hadi bakalım. Bu YouTube kanalını aslında ben yıllardır açmayı düşünüyordum. Sen de 10 yıl, ben diyeyim 15. Herkesin bir YouTube kanalı var, benim de olsun derdim hep. Sonra da ya kötü olursa, ya kimse sevmezse ya da tanıdıklarıma rezil olursam bu videolarla. Sonra diğer başka bir açı daha vardı. O da şimdi çok iş olacak, bir de kimse izlemeyecek. Sonunda vaktini boşuna harcamış olacaksın Hilal'cim derdim kendime. Ancak hayalin arkasındaki hayali görme tekniği bundan yaklaşık 6 ay önce öğrendiğimde bu bahsettiğim tüm korkular aslında yavaşça ve dramsız bir şekilde yok oldular. Ben bu kanalı insanlara bir fayda sağlasın diye hazırlıyorum. Benim de bir YouTube kanalım olsun diye değil. İnsanlara fayda sağlayıp sağlamayacağımı denemeden nasıl öğrenebilirim ki diye düşündüm. Bunu fark edince dünya değişti benim için. Ya beğenmezseniz diye bir korkum kalmadı açıkçası. Beğenmezseniz fayda sağlamamış olacak, o zaman da devam etmem. Bu kadar basit. Ama ben şu anda hayalimi yaşıyor muyum? YouTube kanalımı kurdum mu? Evet. İzliyor musun? Şu anda eğer karşı tarafta sen varsan evet. Fayda sağlıyor mu? Henüz bilmiyorum ama hayalimin ilk etabını gerçekleştirdim. Yani 10-15 yıl önceki hayalim bir YouTube kanalı olmasıydı. Denemesem nasıl bilebilirim ki hayalimin faydalı mı bir hayal olup olmadığı? İşte bugün de onu deniyorum. Şunu fark ettim kısacası, YouTube kanalı kurmanın hayalinin arkasındaki hayal aslında fayda sağlamak insanlara. Bilinçaltımın da beni hayalime, yani YouTube kanalıma ulaşmamda engeli beğenilmeme korkusu. Şu anda derdim asla beğenilmeme değil. Derdim fayda getirmek. Anlatabiliyor muyum? İşte tam da bu teknikle senin de hayalini genişleteceğiz şimdi. Bunu yaparsak çok enteresan şeyler olabilir senin için de. Aynı bana olduğu gibi. Diyeceksin ki bu çalışmaları yaptıktan sonra şimdi görüyorum aslında neden bu hayali istiyordum. Ve bilinç altında bundan sebebiyle seni daha fazla destekleyecek. Çünkü hayalin kendisi çok daha ulaşılabilir görünecek ve dolayısıyla bilinç altında seni korumak ile değil, desteklemekle meşgul olacak.
Hazır mısınız gençler ve genç kalanlar iç dünya yolculuğuna? Defterlerinizi alın bakalım. İlk sorum şu. Eğer yarın hayalim gerçekleşmiş olarak uyansam, bu hayalim ile bağlantılı olarak başka ne dilerdim? Tekrar aynı şeyin sil baştan olmasını istemezdim herhalde. Çünkü hayalime ulaşmış olarak uyanıyorum. Ne olmasını isterdim bir sonra? Hayalimin arkasındaki hayal benim nedir? Birinci iç dünya yolculuğumuz bu. Baştan değil ama tekrar bir söyleyeyim. Bu zor bir çalışma çünkü limitlerini zorlayacaksın. Belki hemen aklına bir şeyler gelmeyecek. Ama bu soru ile birkaç gün kal bakalım. Neler olacak, neler fark edeceksin? Aslında çok önemli bir iş yapıyor olacaksın. Ve bunun için de seni tebrik ederim. Çünkü sınırlarını zorluyorsun diye zorlanıyorsun. Harika bir şey bu. Kendimize rağmen hedeflerimize ulaşmak demek aslında bu. Bazen hayalimize ulaşmamızda en büyük engel <laughs> kendimiziz. İkinci sorumda ya da ricam, hayalinin arkasındaki hayali bulduktan sonra 25 adet neden bu hayalinin senin için güvenli ve inanılmaz güzel olduğunu yaz. Bu da senin neden o daha büyük hayali istediğini sana, daha doğrusu sana ve bilinçaltına gösterecek. Böylelikle bilinçaltını da yanına alacaksın. Umarım eğlenceli bir yolculuk olacak, zor olsa bile. Ayrılmadan evvel beraber bugün neler konuştuk kısaca hatırlayalım istedim. 1. Tıpkı düşüncelerin gibi, yani bilincindeki düşüncelerin gibi bilinç altındaki şu anki realiteni kontrol ediyor. İkincisi, bilinçaltın sen fark etmeden sana sınırlar koyuyor ki seni tehlikeden uzak ve rahat ettiğin konfor alanında tutsun. 3. Eğer bu limitleri kolayca aşmak istiyorsan hayalinin arkasındaki hayali ya da hedefinin arkasındaki hedefi görmen gerek. Gerçekten harikasın valla. Buraya kadar geldin. Bu çalışmada en zorlarından biri. Bakalım kalacak mısın bu yolculukta? Ama gerçekten buraya kadar geldiğin için de seni çok tebrik ederim. Bu çalışma seni gerçekten de ileriye fırlatacak kısa sürede. Bunu da unutma. Bir sonraki modülde buluşmak ümidiyle. Selamlar. Ha, bu arada ayrılmadan evvel kanalıma üye olmayı ve videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı kaçırma ki bu kurs daha büyük kitlelere sayende ulaşsın. Çok teşekkür ederim şimdiden. Hoşça kal.